Saniye Hocası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz T Y T, A Y T matematik konularının yanında sizlere zaman zaman motivasyon videoları çekiyoruz. Sizleri sınava psikolojik olarak da hazırlamaya çalışıyoruz. Bu motivasyon videomuzun konusu da Kasım ara tatilini nasıl değerlendirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Ağustos ayında başladık. on ikinci sınıflarımızın sonra Eylül ayında okullar açıldı. Kimimiz dershaneye gidiyoruz, mezunlarımız var aramızda. Dershane giden var, gitmeyen var. Özellikle bu Kasım ara tatilini okula giden on ikinci sınıf öğrenciler için biraz daha hani ara tatil olduğu için anlatmak istiyorum. Diğer öğrencilerimiz de farklı haftalık rutinlerinde bir değişiklik olmayacağı için onlar için belki farklı gelmeyecek ama onlar da aynen on ikinci sınıf öğrencisiymiş gibi böyle bir ara dinlenme, ara yorum gibi düşünsün bu konuşmalarımı, anlatmalarımı. Yani bir es verdik gibi düşünün. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nereye gidiyoruz, nasıl toparlamamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Yani on ikinci sınıfların ara tatili olduğu için biraz onları ilgilendiriyor gibi görünüyor ama üniversite hazırlık ara tatili gibi de düşünebilirsiniz. Fakat tatil kelimesini bir vurgu yapmak istiyorum. Bizim üniversite hazırlanan öğrenciler olarak tatilimiz arkadaşlar ne zaman? Haziran'daki sınav bittikten sonra. Haziran bitene kadar biz kafamızda böyle geniş çaplı tatiller, uzun süreli tatiller falan düşünmeyeceğiz. Tabii de günlük ufak dinlenmeler, haftalık biraz daha böyle kendimizi böyle deşarj edecek dinlenmeler yapacağız ama uzun süreli iki gün, üç gün, dört gün, beş gün gibi tatiller bu sene sınava kadar yok. Kusura bakmayın, bu sene böyle bir sene, mücadele senesi, çalışma senesi, gayret senesi arkadaşlar. Tabii bunları da böyle zora gelecek, kendinizi böyle kasacak şekilde yapmayın. Biraz böyle rutine çevirerek yapmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi bu Kasım arası dediğimiz zaman biz de kendi üniversite, üniversite hazırlık çalışmalarımıza bir ara verip ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl gidiyor bunu bir değerlendirelim beraber arkadaşlar. Şimdi kimimiz Ağustos ayında başladık, kimimiz Eylül'de başladık. Daha önce başlayanlar da olabilir. Şimdi bazı şeyler yapmak istedik ama bir, bir baktık ki Kasım'ın ortaları geldi. Yapmak istediğimiz halde yapmadığımız bir ton şey olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz size mezuna kalma diye bir video çekmiştim. Mezuna kalma fikri nedirle ilgili bir video çekmiştim. Biraz onunla bağlantılı söyleyeceğim arkadaşlar. Zaman zaman böyle kendinizi check etmeniz gerekiyor. Check edip ben neredeyim, ne yapıyorum, önüme nasıl bakmam gibilerinden. Ve bu işte üniversite hazırlık işinde her zaman söylediğim bir şey vardır. Geçmişle takılı kalmamamız gerekiyor. Yani ben Kasım'a kadar şöyle yapmam gerekiyordu ama yapmadımın takılarak böyle kafamızı, psikolojimizi bozmamamız gerekiyor. Her zaman önümüze bakmamız gerekiyor. sekiz ay varsa sekiz ayda ne yapabiliriz? yedi ay varsa yedi ayda ne yapabiliriz? beş ay varsa beş ayda ne yapabiliriz? üç ay varsa üç ayda ne yapabiliriz?
Bir ay kala ne yaparız? Bir hafta kala ne yaparız? Bunların hepsini düşünürken önünüze bakarak düşüneceksiniz. Şu bize fayda getirmez. Keşke şöyle yapsaydım demek bize fayda getirmez. Çünkü geçmişe dönme şansımız yok. Ama geçmişten dersler çıkaracağız. Önümüzdeki planlamamızı yaparken ne yapmamız gerektiğini düşünürken de geçmişteki dersler, geçmişte yaptıklarımız ya da yapmadıklarımızdan dersler çıkararak önümüzde yapmamız gerekenleri belirleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ben size şunu söylemek istiyorum. Haftalık yapmamız gereken belirli bir rutinimiz olması gerekiyor. Nedir bu belirli rutinimiz? Herhangi bir dersten sayısalcılar işte matematik, fen, Türkçe gibi düşünün. T M C'lerde matematik, Türkçe, sosyal gibi düşünün. Her dersten hangi konuyu görmüşseniz, ister dershanede, ister okulda, ister YouTube'dan bizim derslerimizi takip ediyorsanız o şekilde de söyleyeyim. Hangi konuyu görmüşseniz o konuyla ilgili benden size tavsiye şuydu biliyorsunuz. Her dersten hangi konuyu görmüşseniz en az iki tane soru bankasından o konuyu bitirmek. Ha hocam ben en az iki tane soru bankasından bitiremiyorum. O zaman en az bir tanesinden bitirmeye çalışacaksın. İkincisini yarım yapmaya çalışacaksın. Testleri bir, üç, beş, yedi ya da iki, dört, altı olarak çözeceksin. Yarısını çözmüş olacaksın. Yani bir buçuk gibi düşünün. Ama kendinize bir sistem geliştirin. Ben iki kitapla gidebiliyor muyum, gidemiyor muyum? İki kitap gidemiyorum, bir buçuk kitapla gidebiliyor muyum, gidemiyor muyum? Yoksa bir kitapla zaten mutlaka gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani rutinimizi ortaya bir dökelim. Yani ben iki kitap rutinle gidiyorum diyenler için konuşacağım. Aynı şey bir buçuk içinde, bir içinde geçerli. Ben hocam iki kitap rutinle gitmeye çalışıyorum diyenler arkadaşlar önlerine beyaz bir kağıt açacaklar. Kalbiniz kadar temiz beyaz bir sayfa açacaksınız. Ve bu sayfaya şunu yazacaksınız arkadaşlar. Matematik, işte başka bir sayfaya geometri, fizik, kimya, biyoloji, Türkçe ya da matematik, geometri, Türkçe, tarih, coğrafya, felsefe gibi sayfalar açacaksınız. Ve kitaplarınıza bakacaksınız. İki kitap rutiniyle gidenlere sesleniyorum. Bu iki kitaptan şu ana kadar gördüğünüz konularla ilgili yapmanız gerektiği halde yapmadığınız kaç test var, bu beyaz sayfaları bunu bir çıkaracaksınız arkadaşlar. Yani Kasım arası bizim için bir muhasebe zamanıdır. Muhasebenizi düzgün yapmazsanız kârda mısınız, zararda mısınız görmezsiniz. Şirketler muhasebesini doğru tutarlarsa ona göre arkadaşlar yön verirler kendilerine. Ama muhasebesini doğru tutmayan kişiler bir müddet sonra bakmışlar ki batmışlar. O nedenle sizler de bu ara zamanlarda bu muhasebeleri yapmanız gerekiyor. Siz bu kağıtları arkadaşlar doldurun. Matematikten iki kaynaktan görmüş olduğunuz halde, işlemiş olduğunuz halde, yapmanız gerektiği halde yapmadığınız testlere yazın alt taraf alt alta şu kadar test var. Geometri yazın, fiziği yazın, kimya yazın, biyoloji yazın, Türkçe yazın ya da T M C'ler sosyalleri yazsınlar. Bunları yazdıktan sonra önünüze bir çıkarın. Bunlar sizin şu ana kadar yapmanız gerektiği halde yapmadığınız eksikleriniz. Bunları bir önünüze çektiğiniz zaman şöyle bir düşünün arkadaşlar. Tamam, eksiklerini var ama ben bunları tespit ettim. Bundan sonraki süreçte Kasım ayındaki boşlukta bunlardan ne kadarını eritebilirsiniz, kendinize bunun planlaması yapın. Toplam şu kadar matematik testim var, şu kadar fizik testim var, şu kadar işte geometri testim var deyin. Ben günde işte derslere bölebilirsiniz. Bir günde bir ders çalışmak yorucu gelebilir, ikiye bölebilirsiniz. Yani ben günde işte toplam ortalama şu kadar test çözebilirim belirleyin. Ben atıyorum günde otuz tane test çözebilirim. beş gün, işte beş günde kaç test yapar? yüz elli test yapar. yüz elli testin kaçını işte matematikten, geometriden, fizikten hangi dersin eksiğinden kaç test çözmeniz gerektiğini ortaya çıkarın. Böyle mini bir planlama yapın arkadaşlar. Bu Kasım ara tatili bittiği zaman sizin tamamını bitirme gibi planınız olmasın. Yani kendinize şu yükü vermeyin. Ben bütün eksiklerimi tespit edeceğim ve bu eksikleri Kasım ara tatilinde bitireceğim. Hayır. Tam bitiyorsa güzel. Eksiğiniz azsa güzel de eksiğiniz çoksa ne kadar bitirebilirsiniz diye bakın. Kasım ara tatili bittikten sonra siz yenilenmiş olacaksınız. Önünüze tekrar sıfırdan bakmış olacaksınız. Bu sistemin çarkını döndürmeye çalışacaksınız. Sistemin çarkı demek ne demek? Hangi konuyu görüyorsak en az iki tane soru bankasından çözmek. Gerekirse eksikler bir tarafta dursun bakın arkadaşlar. Kasım ara tatili bittikten sonra çarkınızı bir haftada iki hafta döndürmeye çalışın. Eksikleri düşünmeden. Yani siz hangi dersi görüyorsanız en az iki tane kitaptan bitirebiliyor pozisyona bir iki haftada gelin on beş günde. Yani niye bunu söylüyorum? Eğer bunu sağlamazsanız üç ay sonra eksikler ne yapacak? Bunu yapmazsanız eksikler birikecek. Bugüne kadar bununla ilgili eksik yaptığınız için bir, bir taraftan açık vermiş oldunuz. O nedenle Kasım ara tatili bittikten sonraki süreçte çarkı böyle bir iki hafta bir döndürün. Sonra haftalık rutininiz içerisinde iki saat üç saat boşluklar belirleyip adını koyup ben şu gün şu saatte diye adını belirleyip o kağıda yazmış olduğunuz eksiklerden Kasım ara tatilinde tamamlayamadıklarınızda onları da haftalık rutinlerinize aralarda yer açarak onları tamamlamaya çalışın. Hocam hiç mi dinlenmeyelim? Bana kalacak olsa bu Kasım ara tatilinde bir gün full boş, tamamen kafanızı boş, boşa, boşaltıp hiç ders düşünmeden yani eğlenebilirsiniz, gezebilirsiniz, zihninizi bir boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence bir günden fazlası fazla. Bir gün yeter diye düşünüyorum. Diğer günlerde eksik kapatacağız. Hocam hiç eksiğimiz yok, biz ne yapalım diyorsanız da arkadaşlar, bugüne kadar görmüş olduğunuz konulardan önemli olduğunu düşündüğünüz hangi ders ve konu varsa onlarla ilgili ekstra üçüncü bir kaynaktan soru çözebilirsiniz. Böylelikle Kasım ara tatilinizi hem bir gün dinlenerek hem eksik kapatarak ve psikolojinizi düzelterek arkadaşlar kalan eksikleri de Kasım sonrasında ne yapacağınızı söylemiş oldum. Bu şekilde Kasım tatilinizi geçirmenizi istiyorum. Her zaman yanınızdayım. Sizleri düşünüyorum, dert ediyorum. İnanın çalışıp çalışmamanız beni çok ilgilendiriyor. Çok güzel çalışmanızı, bu söylediklerimi uygulamanızı, ders videolarımızda tekrar tekrar izlemelerinizi, pratik tekniklerimizi, ince tekniklerimizi O kısaltmalarda verdiğimiz artistiko patinajoları, S G Ö M S'leri, T M B Q'ları, V I Q'ları sene sonuna kadar takip etmenizi istiyorum. Ve sene sonunda hep beraber hem psikolojik olarak hem de ders olarak hazır bir halde sizlere T Y T, A Y T'ye gireceğinizi inanıyorum arkadaşlar. Bir sonraki motivasyon videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.